Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Elektriksel alan konumuza başlıyoruz. Elektriksel alanı oluşturmak için öncelikle bir Q yükünün var olması gereklidir. Birinci şartımız bir yük olmalı ve bu yükten R kadar uzaklıkta olmalıyız. Yük kendi olduğu noktada bir elektriksel alan yaratabilir mi? Yükten R kadar uzaklıkta olmadığımız için bu yük kendi bulunduğu nokta, yani bu noktaya A noktası diyecek olursak, yük A noktasında bir elektriksel alan oluşturamaz. O halde bakın, yükten biz R kadar uzaklıktayız ve bu noktaya P noktası adını verecek olursak, yükü de Q ile gösterelim. P noktasındaki elektriksel alanın büyüklüğü, dikkat edin büyüklüğü dedim, K, E, Q bölü R kare ile verilir. K E dediğimiz Coulomb sabiti adı verilen bir büyüklüktür. Birimi Newton metre kare bölü Coulomb karedir arkadaşlar. Bu birimi yerine koyacak olursak hemen diyelim ki elektriksel alan birimi nedir? Evet, buradan elektriksel alanın birimini bulmak istediğimizde K E birimi Newton metre kare bölü Coulomb kare çarpı Coulomb bölü S I birim sisteminde mesafe uzunluk birimi metreydi, o halde metre kare olacak. Buradan elektriksel alanın birimini Newton bölü Coulomb olarak buluruz. Hemen şunu hatırlayalım arkadaşlar. Yük birimi S I birim sisteminde C ile verilen Coulomb birimi ile verilir. Hemen burada arkadaşlar Survey'de tablo yirmi üç ikide çeşitli yük kaynakları verilmiş ve bu yük kaynaklarının oluşturduğu elektriksel alan büyüklükleri Newton bölü Coulomb olarak bu tabloda verilmiş. Tabloyu inceleyebilirsiniz. Tabloya baktığımız zaman arkadaşlar, hidrojen atomunda elektronun bulunduğu yerdeki elektriksel oluşan elektriksel alan değeri verilmiş. Şimdi biz bu değeri hesaplayalım arkadaşlar. Hidrojen atomunda elektronun bulunduğu kabul edilen konumda oluşan elektriksel alanı bulunuz. Arkadaşlar, yükün büyüklüğünü bilmemiz gerekiyor. Elektronun yükünü biz E harfiyle gösterelim demiştik ve E'nin büyüklüğü, elektron yükünün büyüklüğü bir virgül altı on üzeri eksi on dokuz kulomb olduğunu söylemiştik. Şimdi hidrojen atomunu çizecek olursak, çekirdekte bir proton var ve enerji seviyesi olarak elektron birinci orbitalde yer alıyor ve birinci orbitalde elektronun yarıçapı Bohr yarıçapı ile veriliyor ve bu da arkadaşlar sıfır virgül elli üç angstrom değerine sahip. Angstrom dediğimiz büyüklükte on üzeri eksi on metre olan bir büyüklük. Atom boyutuna geldiğimiz zaman her zaman on üzeri eksi on yazmaktansa buna ait bir e, birim tanımlanmış. Bu da angstrom adı verilen birim. Evet, şimdi öncelikle şu soruyu kendimize soralım. Elektron kendi olduğu noktada bir elektriksel alan oluşturabilir mi? Hayır. Elektronun olduğu noktada elektriksel alan oluşturan yük nedir? Şekilden de gördüğünüz gibi protondur. Dolayısıyla proton elektronun olduğu noktada elektriksel alan oluşturuyor. O halde bu noktada proton yükünü yazmam gerekiyor. Ama biz biliyoruz ki elektron yükü ve protonun yüklerinin büyüklükleri aynı. Birisi negatif elektron, diğeri ise pozitif yüke sahip ama büyüklükleri ikisinin de bir virgül altı on üzeri eksi on dokuz kulomb. Dolayısıyla elektriksel alan ifademizi yazacak olursak elektronun bulunduğu noktaya yine P noktası diyelim. O halde P noktasındaki elektriksel alan K Q bölü R kare ile hesaplanabilir. Hesaplayalım. dokuz on üzeri dokuz Newton metre kare bölü kulomb kare. Nedir bu? K sabiti dediğimiz Coulomb sabitinin büyüklüğüdür arkadaşlar. Hemen yukarıda K sabitini yazmamışız, unutmuşuz. Evet, nedir bu? dokuz on üzeri dokuz Newton metre kare bölü Coulomb kare. O halde burada da yerine yazdık. Çarpı Q bir virgül altı on üzeri eksi on dokuz Coulomb bölü R değeri de sıfır virgül elli üç angstrom, on yani on üzeri eksi on. Bunun nesini alacağız? Karesini alacağız. Bakalım on üzeri dokuz var, on üzeri eksi on dokuz var, on üzeri yirmi olacak. Unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Hemen bakalım o halde. Evet, burası elli bir virgül iki gibi bir değer. Evet. Burası da buradan da ne geldi? on üzeri on geldi. Şöyle de yazabiliriz. beş virgül bir çarpı on üzeri on bir Newton bölü Coulomb olarak proton elektronun olduğu yerde oluşturduğu elektriksel alanı yazabiliriz. Tekrar hatırlayalım. Elektron kendi olduğu noktada oluşturduğu bir elektriksel alan yok. Aynı zamanda tabii ki protonun kendi olduğu noktada, bu noktaya da M noktası diyecek olursak, M noktasında oluşturduğu bir elektriksel alan yok. Elektronun protonun olduğu noktada oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü ne olacak? Aynısı olacak ama yönleri birazdan tartıştığımızda ifade edeceğiz arkadaşlar. Şu an elektrik alan büyüklüğünü tekrar şuraya bir yazalım. Elektriksel alan bir vektörel büyüklüktür arkadaşlar. Dolayısıyla elektriksel alan vektörünü ifade etmek için kullanacağımız birim vektör R şapka vektörüdür. R şapka vektörü radyal birim vektördür ve dolayısıyla elektrik alan vektörünü ifade etmek istiyor isem radyal birim vektörü kullanarak elektriksel alan vektörünü gösterebiliyorum. Şimdi şekil üzerinde bakalım, bir Q yüküm olsun. Bu Q yükünden R kadar uzaklıktaki bir P noktasındaki elektrik alanı bulmak istediğimi düşünelim.
Radyal birim vektörü her zaman için yükün polaritesine bağlı olmadan yükten uzaklaşacak yöndedir arkadaşlar. Bakın ister pozitif olsun ister negatif olsun her zaman yükten uzaklaşarak çizdiğim vektör R şapka vektörüdür. Şimdi yükün polaritesinin pozitif olduğunu düşünelim. P noktamız burası olsun. R şapka vektörü her zaman yükten uzaklaşacak yöndeydi. Denkleme bakacak olursak Q yükü pozitif olduğuna göre E ve R şapka vektörü ne olacak? Aynı yönde olacak. Dolayısıyla benim çizeceğim elektriksel alan vektörü kırmızı ile gösterelim. Bakın şu yönde olacak, öyle değil mi? Pekala, eğer Q yükü negatif polaritede ise yine P noktamızda elektriksel alan vektörünün yönünü göstermek istiyor isem yine R şapka vektörü bu yönde ve baktığımız zaman bu sefer elektrik alan vektörü ve R'nin zıt yönlerde olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü denklemden bir eksi işareti geldi, öyle değil mi? Q yükü çünkü negatif, elektrik alan eksi R yönünde olmuş oldu. Dolayısıyla yine elektrik alan vektörünü çizecek olursak bu sefer ne olacak? Elektriksel alan vektörü bu yönde olacak. Evet, o halde bir dahaki derste görüşürüz.